To Mobile Legends!
Yeni bir videodan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, geçenlerde bir arkadaşın önerisi üzerine unutulan kahramanları oynar mısın demişti.
Smash them!
Şimdi unutulan kahraman deyince aklıma da Bane geliyor. Bane de bir aralar çok iyiydi. Yani gerçekten metaya girmişti karakter. Şunu ortaya düşüreyim. Akıcılığımız güzel. Bir ara öyle bir düşmüştü, kalkmıştı, bir şeyler olmuştu. Ondan sonra daha da tercih edilmedi. Yok büyüye geçirdiler, yok hasara geçirdiler. Zart zurt bir şeyler. Saçma sapan karaktere böyle antin guntin şeyler yaptılar. Yani güzelim karakterini hale getirdiler. Ben onu alırım bu arada. Bak bak bir de bak bak kesecek bak bak. Manyağa bak nasıl kovalıyor. Ya ben onu da alırım. Sektiririm bu arada. <laughs> Her türlü sektiririz kardeşim. Lan senin vuracağın damage ne oğlum ya? Manyağa bak ne yani, sen benden mavi mi şey mi turtle mı gizliyorsun, şey minyon mu gizliyorsun ha? Ne oldu yani? Aldım mı? Aldım. İşine bak. Bir de minyonu gizliyor ya benden, böyle minyon aldırmamaya çalışıyor. Çıldırıyorum. Vay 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 vay. Son vuruşta alıyor oyuncuya bak. Ne oldu, fiske atıyorsun kardeşim? Ne oldu, ne oldu? Fiske attın, ne oldu? <gasps> Çakala bak. Ya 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 öyle bir dünya. Hop şöyle kafana şabalağı bir koyayım.
Initiate retreat! First blood!
Şuradan minyonumu da alayım. Herife kafa kafaya gittik he. Pasifi döndü. Pasifi dönmeseydi güzel vururdum kafasına da.
You have slain an enemy!
Oh baby.
Enemy has been slain.
Ya o canla bir de gidip böyle şey almaya çalışıyor ya. Minyon gizliyor bak bak. Chat bu arada beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bunlar bizim için önemli. Evet buradan ben bir 7 deniz alacağım. 7 deniz yapalım. 7 denizde vururuz. Güzel bir hasarımız çıkar. Siz de bu arada beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İstek hero'larınız varsa yazabilirsiniz. Çok böyle tercih edilmeyen hero'lar olursa alt liglerde Efsane Epic Ligi'nde oynar sizlere videosunu gönderirim arkadaşlar. Hiç sorun değil yani bizim için. Canınız nasıl istiyorsa. Abi bu beynin sektirme olayı çok güzel mesela. Bak minyon varsa ya da bir ne bileyim önde tank çok duruyorsa arkaya sektirebiliyorsunuz.
The enemy has slain the turtle.
Yani oldukça güzel oluyor. Alayım ben onu canım, teşekkürler. Sen çünkü fazla şey yapıyorsun.
Güzel. Hasarlar oldukça iyi bu arada. Bane'ine de bakmayın yani. Karakter iyi. Şimdi karşıda X-Borg var. Zaten X-Borg'un bir kalkan mevzusu var.
Slain.
Bu kalkandan dolayı zaten fazla damage yemiyor. Ama tabii gold farkına bağlı bu da. Gold farkını toparlayınca yer. Şimdi aslında şu 7 denizden önce ben bir şey mi alsaydım ya?
Ally has been
Ben şunu bir alayım aga. 7 denizi tamamlarız da şu itemi bir alayım. Sürekli base atmaktan yoruluyorum. Takım bu arada o kadar iyi değil. Muhtemelen düşük seviye bir takım geldi bana. Efsane de var olabilir belki. Çünkü adam hiç nişancı maçının gözükmemesine rağmen gitti Layla aldı.
Enemy has been slain.
Adam Layla oynuyor yani. Hani nişancıyı aslında ben alacaktım. Sonra o Layla kitleyince dedim bari ben de şey yapayım. Attı çakal hop Benedetta geliyor. Şimdi ulti multi atar.
An enemy has been slain.
Uğraşamayacağım abi. Şurada bekleyelim. Adam cidden bir tık kötü yani. Benedetta şurada gördüm ama. Ya Layla al. Layla güzel, güçlü bir şampiyon. Layla'ya asla laf etmem ama oynamayı bil sadece yani. Oynamayı bildiğin sürece Layla da güzel. Kötü bir karakter değil. Tabii takımın desteği de çok önemli Layla'da. Şunu ben bir öldüreyim abi.
Enemy.
En son Benedetta mid'deydi ama İnşallah Turtle'dadır. Aynen burada. Ben şuradan kuleyi alayım.
Our turret has been destroyed.
Umarım oyunu alabiliriz yani bunlara rağmen.
Enemy rampage.
Alamayacağız gibi görünüyor ama belli de olmaz şimdi.
Killing spree. The turret. The enemy has slain the turtle.
Şimdi Bitmain'in alt itemi kalsın.
Enemy unstoppable.
Onu halledeceğiz. Vexana hadi aslanım yaparsın. Ne geliyormuş? Umutsuzluk.
Our turret has been destroyed.
Vay aslanıma bak. Görüyor musunuz be? Ulti atıyor be. İşte X-Borg arkadaşlar. <laughs> Ya çok enteresanlar ya.
Turret has been destroyed.
Baksana 6 kili var Benedetta'nın. Takım inanılmaz felç. Takım 0. Layla 0-4. Gus 0-0-3. Hiç icraat yok.
An enemy has been slain.
Lan. Muhtemelen öldük mü? Beni bıraktı. Vexana'ya doğru gidiyor. Bir Odette'i öldürdük. Orada takıldık kaldık. Ya kardeş sen de her boşlukta bot gibi şu kuleleri itme ya. Bir de iki tem ölümsüzlük almış, kafayı yiyeceğim ya.
Ult is not ready.
Gus kes artık onu, ölümsüzlüğü yok. Oğlum at bir Q'yu. Lan saldır.
Launch attack!
Aa abi bunlar ana. Aga bunlar ne böyle?
Has been slain.
Devam et, at Q'nu. Korkma bu kadar.
Our turret is under attack. Ult is not ready.
Orada biri vardı ama kim bilmiyorum. Sadece bir tane kule açabildik.
Shut down.
Helal. Güzel. Ona bir tane stun attım. Devam edin. Ah be. Ah.
Enemy has been slain.
Güzel.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Üst kuleye bakacağım ben bir.
Request backup.
Kaldırdım demez bana. Yazıklar olsun ya. Ay aga. Nereye düştük oğlum biz böyle? Chat ne diyorsunuz? Çarpı olan adam çarpı olmayan Grock'a mavi kaptırdı.
Been slain.
E peki bunlar bana nasıl geliyor?
Mega kill. An ally has been slain.
Enemy killing spree.
Layla'ya bak, hiçbir şey umurunda değil. Yemin ederim Layla'ya bak. 0-5. Adamın hiçbir şey umurunda değil vallahi ya. Keşke ben de öyle olabilsem ya. Şimdi abi şuradan ben bitmeyen savaşı tamamlayayım.
Request backup.
Neredeydi bitmeyenimiz? Burada. Bitmeyen savaşı tamamladıktan sonra Attack the Lord.
The enemy has slain Lord. Good game.
Cinnah alamayık. Öldüm galiba bu sefer. Bu sefer öldürür diye düşünüyorum. Oy. Vursa ölmüştüm ha. Vurmadı manyak.
Ready.
Pozisyon da pek iyi değil galiba. Hah, kesti.
An enemy has been slain.
Yabancı galiba bunlar ya. Bir Kayserili Türk. Öyle tahmin ediyorum. Fredrin ne durumda? Bakalım Fredrin'e de 2-2 iyi ama yani itemleri çok yanlış abi. Tanksın sen, Ayaz yok. Nerede Ayaz?
Our turret is under attack.
Karşıda Bruno var, Benedetta var. Yavrum Ayazlar nerede Ayazlar? Nerede bizim Ayazlarımız?
Ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret
Hadi Layla, senden 9 kill bekliyorum güzel kardeşim.
has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Kimse demeye çatamıyor ki. Benedetta elini kolunu sallayarak geziyor. İt bakalım bir de. Bu maç nasıl alırız biliyor musunuz arkadaşlar? Ulan herkes gezdi bir biz kaldık ya. Fight'ı kazanırız. Fight'ı kazandıktan sonra mid'den abi yardırarak ilerleriz diye düşünüyorum. Onun haricinde başka türlü maçı kazanma şansımız yok. Yani net bir şekilde yok. Yani böyle fight'larda biraz zor. Ya da ilk koridor ittirme konusunda zor.
Alamayız gibime geliyor. Ama tabii belli de olmaz. Belki bakarsınız rakip satmaya başlar ki arada gold farkı da var. Gold farkları eşitlenince belki Layla vurmaya başlar arkadan arkadan. O da olabilir. Ben kritik alacağım zaten bir tane. Bir kritik build yapacağım. Lord gidiyor ama. Attack the Lord.
Attack the Lord. The enemy has slain Lord.
Oho.
Good game.
Vexana'ya baksanız da nerede bekliyor Allah aşkına. Lord nerede, Vexana nerede? Ulan bari Lord tarafında bir yerde beklesen. Oy ananın nikahı ya. Sen ne güzel çektin öyle. Lord tarafında beklesen anlayacağım, diyeceğim ki lan Lord'a pusmuş adam. <laughs> O da yok.
Enemy rampage.
Salın oraya, oraya gitmeyin. Lord geliyor, Lord'u karşılayalım.
Our inhibitor turret is under attack.
Toplan.
Request backup.
Ver bakalım bir vahşi güç zırhı.
Ally has been slain.
Tamam, takım komple öldü Lord varken. Çok güzel.
Enemy double kill. Good game.
Yani tutamayacağım aslında da. Şu midden üstten minyonlar gelecek.
Our inhibitor turret.
Yani tutamayacağım. Her yerden eşit geliyor çünkü minyonlar.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
İki kulemiz açıldı.
Our turret has been under attack.
İyi, bizimkiler doğdu. Arkaya çok güzel sektiriyorum aslında skill'i ama yemiyor. İşte o aradığımız Mistik Ligi. Nasıl ama arkadaşlar Mistik Ligimiz?
Come visit my castle sometime, if you dare.
Ya Epic Ligi'nde video çekmeye devam etsem daha kaliteli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi bu videonun altına muhtemelen şöyle yorumlar gelecek. Ulan iyi ki Epic Ligi'ndeyim. Mistik Ligi daha kötüymüş diye. <laughs> O kadar haklısınız ki. O kadar haklısınız ki.
Ally has been slain. Shut down.
Double kill.
Güzel hasarım var. Double yapabiliyoruz.
My wig is a sign of nobility.
Ama devamı yok. Adamda 10 kill var moruk. Az önce gördünüz minyon 3300 vurdum. Karakter sağlam. Gerçekten iyi hasar vuruyor. Ama takımdaki devamlılık beni öldürüyor.
Killing spree.
Lord.
Attack the Lord.
Gelin bakalım. Benedetta ölü. Vexana şöyle boş boş çalılarda bekleme Vexana. Aldın kankam şu an Grok.
Has slain Lord.
Güzel hasar sektirmesi yaptık. Geri çekelim bakalım. Belki oyunu domine edebiliriz yani toparlayabiliriz. Zırh delme almayacağım. Üst kuleyi zaten ben açtım. Başka da kule açabilen yok oyunda. Şu midi açabilirsek çok tatlı olacak. Of. Ne vurdum lan ona? Oğlum Odette'i gördünüz mü?
My treasure? Nothing.
Odette'e bir Q sektirdim, yamuldu. Lan oğlum şuradan aç, gir, aç, ağzınızı yüzünüzü kıracağım ama ya.
This cannon hand
Bak yaklaşık 17 dakikadır küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum da birader bari biriniz alt kuleye gidin. Bari biriniz alt koridoru ittirin. Herkes niye mi de yapışıp kalıyor? Zaten Lord'u sattık. Bak adam tuttu Lord'u yani. Yani niye bu mid sevdası? En azından gel burayı ittir abi. Ayrılın. İki kişi iki kişi ayrılın. Bir bir ayrılın. Bak kuleye ne güzel vuruyoruz. Daha dakika kaç olmuş?
An enemy has been slain.
Kurbanınız olayım ya.
Enemy has been slain.
Tutturmuşlar mid de mid, mid de mid. La oğlum ayrılın şuradan lan.
You destroyed a turret.
Bak adamlar nasıl dağıldı.
Team destroyed a turret.
Ya bu kadar ya. Şimdi eğer ben ölürsem %70 bir ihtimal oyun bitecek arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben bunların tek başına bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Gerçekten. Maviyi de alacağım. Güzel. Bu fiskesini attı. Hala kaçıyor. Mübarek git git.
Who doesn't love a ball?
Hadi gençler biraz oynayın. Laylacığım biraz oyna. 07 nedir ya? Biraz oyna ya. Birazdan fazla bir şey istemiyorum. Biraz.
Yes, I am. Behold!
Ally has been slain. Mega kill!
Baksana bir ben vuruyorum. Öyle düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar?
If you dare.
Alt koridora bakalım hemen. Bayağı bir öne açılmış alt koridor. Üst koridorda aslında bir gidip bir tane vurabilirim. Orayı açabilirim ya. Lord girin. Lord, Lord.
The Lord, an enemy has been slain.
Attack the Lord.
Attack the Lord.
Ya bak Gusion gene ölmüş. Bak o da öldü.
I win. Let's put on a show.
Ya o nasıl ölmedi lan? Ultime Lord.
Initiate the Lord.
Here's the tip. Nothing beats a good wife.
Attack the Lord.
Yeah! Here's the tip.
Abi buraya X-Borg atlayabilir. Güzel, çık geri.
Initiate retreat. Lord.
Ya kurban olayım Fredrin ya.
Shut down. Initiate retreat.
Haydi Gusion kaçtın. Devam et. Tutun lan onu. Yardım edin adama. Bak adam Gusion'u kesmeye çalışıyor. Gus sen de yani beynin mi yok kardeşim? Lord'un arkasına bize doğru kaçsana. Nereye gidiyorsun ya? Gene lane'leri ittiremedik. Ultim olsa şu Odette'e tekleyeceğim de. Şey ulti diyorum. Fiskem. Fiskem yok. Oy şimdi geldi ama Odette zaten baksanıza tek Q'da 8K şey 6K vurdu bana. Dediğim gibi öldüğüm an maç biter dedim. Bakalım bitecek mi? 50 saniye dayanırlar mı bilemiyorum. Yani Lord alıyoruz ikidir. Ormancımız olmadan alıyoruz bir de bu Lord'u. Attığı ultiye bak.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Evet, dayanamadılar. İlk ikisi gitti zaten. Evet, o da gidecek.
Under attack.
Minyon da girdi. Evet, ben öldüm. Oyun bitti arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki oyunu tutan tek kişi benmişim. Mid'den itmek istedim ama Odette'den hiç o kadar hasar beklemiyordum. Vallahi çok temiz vurdu. Alın size Mistik Ligi arkadaşlar. Hatta Mistik Ligi de değil, Mistik Zafer Ligi. Buyurun size Mistik Zafer Ligi. Artı eksi 14 puan. Bak eksi 14 puan. Takımdakiler ve rakiptekiler mükemmeldi. 1-8 Layla. Yani <laughs> Ya ne diyeceğimi bilemiyorum aga. Vallahi 1-8, 4-6, 3-5, 7-8 ne bileyim. Bot takım diyor bak, bir de bot takım diyor ya. Neyse arkadaşlar, alın size Mistik Ligi işte, ne diyeyim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.